Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizin şu nasıl kendi video yaptığınızı bulmak istiyorum. Hani bir tane arkadaş KineMaster diye bir şey yükledim. Hala olmuyor. Yani ben bilmiyorum, tuşlarını bilmiyorum. Bir de şey 15 aboneyim ya. Ne bir baktım kankam benim 100 milyon falan olmuş. Bu ne oğlum? Bir de kendim nasıl video yapacağım da bunu bilmiyorum. Bir de YouTube'da şu facecam var ya arkadaşlar. Şuradaki, dur size şunu göstereyim bir saniye YouTube'dan. Şimdi bak. Ben şunu değiştirmek istiyorum. Heh, şunu değiştirmek istiyorum, şu yeşil yaratığı. Ama olmuyor. Yani neden olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar ne olur onu söyleyeyim. Bakın bir de bu 480 falan 360 şeyden de kurtulup başka bir şey yüklemek istiyorum. Bu nedir ya? Bir de artık ben de kurt videoları çekmeye başlayacağım artık. Kendi yaptığım kurt videoları da. Yani o videoların, kendi yaptığım videoları nasıl şey yapmayacağım onu söyleyeyim bana yani. Herkese görüşürüz. Bay bay. Au.